Televizyon kanalları canlı yayın yapabilirler. Vatandaşlarımızdan rica ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.
والسلام عليك. عليك يا عليك عليك يا الصلاة من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا
Umduklarına nail olan bahtiyar kullarından eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, asrın felaketi olan ve bundan bir yıl önce bu saat hediye etmek üzere Adıyaman'da görevlilerimiz ve cemaatimiz tarafından okunan üç bin altı yüz altmış dokuz hatimden hasıl olan sevabı öncelikle sevgili Peygamberimizin, alinin, eshabının, etbaının ve diğer bütün peygamberlerin de ruhlarına hediye eyledi, kabul eyle. Haseten depremde vefat eden kardeşlerimizin ruhlarına hediye ediyoruz, makbul eyle. Allah'ım şehitlerimize, gazi olup vefat edenlere ve bu duaya el açıp amin diyen bütün kardeşlerimizin geçmişlerine hediye ediyoruz. Sen ulaştır ya Rabbi. Ya Rabbi, bir yıl önce bölgemizde ve ilimizde meydana gelen depremlerde göçük altında vefat eden ve burada aldığı yara neticesinde sonradan vefat eden kardeşlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Onları şehitler mertebesine ulaştır ya Rabbi. Kardeşlerimize sabır ver. Dünyevi işlerinde kolaylıklar ihsan eyle. Devlet adamlarımızın milletimiz, ülkemiz, dinimiz, diyanetimiz ve bütün kutsal değerlerimiz için hayırlı işler yapmalarına yardım eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bizi acizlikten dert verip derman aratma. Dayanılmaz acılar verme. Bizi darda ve zorda koyma. Dertli kullarına devam, hasta kullarına şifa, borçlu kullarına edalar nasip eyle. Bizi senden başkasına muhtaç etme ya Rabbi. Ya Rabbi, önümüzdeki